Merhaba oyun severler, hepinize saygılar, sevgiler. F C yirmi altı futbol dünyasında birlikteyiz. Bu videomuzda oynamayı öğren menüsü altındaki antrenman merkezine, beceri oyunlarına ve de antrenman arenasına şöyle bir değineceğiz. Antrenman merkezine bakış attığımızda burada çeşitli antrenmanları görüyoruz. Bunlar daha ziyade oyunu öğrenmek açısından, oyunu geliştirmemiz açısından yapılmış antrenmanlar. Bunlar bizle alakalı bir şey. Yani bizim el-göz ko- koordinasyonumuzu ve oynanış, oynanışımızı etkileyecek öğretici dersler niteliğinde diyebiliriz. Eğer ki F C serisine aşina değilseniz, yeni başlamışsanız antrenman merkezinde bu çalışmaları yapmanızı öneririm. Oyunun nasıl oynandığını bize öğretiyor. Beceri oyunları da şöyle girelim. Beceri oyunları da gördüğünüz gibi temel hareketler, dribbling, yerden pas, uzun pas, savunma, kaleci, duran toplar, şut, antrenman senaryoları şeklinde daha ileri seviyede oynanışı bize gösteriyor ve öğretiyor. Bu açıdan F C serisinde yeniyseniz, F C serisine aşina değilseniz beceri oyunlarını ve antrenman merkezine bakmanızı öneririm. Çok katkı sağlayacaktır, çok şey öğretecektir. Aynı şekilde oyundaki değişiklikleri de daha keskin bir şekilde öğrenmek istiyorsanız da antrenman merkeziyle beceri oyunlarına bakmanızı tavsiye ederim oyun severler. Gelelim antrenman arenasına. Antrenman arenasında senaryolar, serbest vuruş ve antrenman maçı olmak üzere üç tane etkinliğimiz var. Bu üç etkinlikte kamerayı, çalışma zorluğunu, hangi tarafı sarıyı mı mavi mi seçeceğimizi ve de düğme yardımlarıyla birlikte beceri hareketlerini de görebiliyoruz. Senaryolara girdiğimizde de buraya çeşitli varyasyonlar yaratarak oyuncuları şöyle atalım mesela. Çeşitli varyasyonlar yaratarak hücum ve de savunma antrenmanları yapabiliyoruz. yirmi dört ve yirmi beşe nazaran yirmi altıda tam olarak tuş kombinasyonları yazıyor. Ama biz yine de belirtelim. İşaretçiyi hızlandırmak için R iki tuşuna basılı tutun, daha hızlanıyor. Çekerseniz yavaşlıyor. Oyuncu buradan değiştirebilirsiniz. Gerek buradan X'le seçip istediğiniz yere koyabilirsiniz. Veyahut üçgene basarak gördüğünüz gibi renk değiştiriyor. Ondan sonra da sarıdan mesela buraya getiriniz. Kareye bastığınız anda sıradaki oyuncu alıyor.
Listeden, yani buradan kenardan seçmek istiyor iseniz işaretçiyi o futbolcunun üzerine getirmeniz kafi. Otomatik olsun, sıradan gitsin diyorsanız da kareye basmanız kafi. Renk değiştirmek için üçgene ve yine kareye basmak suretiyle de mavi oyuncuları da yerleştirebiliyoruz. Ya da buradan kendimiz seçip yerleştirebiliyoruz. Ardından da yine dokunma paneline başlayarak antrenmanımızı başlatıyoruz. Tamamen varyasyon size kalmış. Nasıl isterseniz. Antrenman maçı da yine on bire on bir seçtiğiniz takımın yirmi iki kişilik futbolcu kadrosuyla maç yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir seyircinin olmadığı sisli puslu bir antrenman merkezinde çalışmalar yapabiliyoruz. Burada daha ziyade beceri hareketlerini burada deneyebilirsiniz. Paslaşmaları deneyebilirsiniz. Fakat antrenman arenasının en güzel özelliği serbest vuruş çalışmaları. İstediğiniz açıdan, istediğiniz yerden serbest vuruş antrenmanı yapabileceğiniz gibi de penaltı vuruşlarını da yapabiliyoruz. Ceza sahasının dışında herhangi bir yere koyduğumuzda serbest vuruşken ceza sahasına girdiğimizde de penaltıya dönüşüyor oyun severler. Peki antrenman arenasındaki takım nasıl değiştirilir ve de serbest vuruş yapan oyuncu nasıl değiştirilir? Bir de buna bir bakış atalım. Antrenman arenasındaki takımı değiştirmek için ana menüye geliyoruz. Ayarları tıklıyoruz. Sol üst köşede ayarlar var. Tıkladıktan sonra profili tıklıyoruz. Profil yöneticisine girerek favori takımımızı belirliyoruz. Favori takımımız ne ise antrenman arenasında çıkacak takım da o oluyor. Keza sahada, statta, zeminde ona göre değişiklik gösteriyor. Dolayısıyla antrenman arenasında bir değişiklik yapmak istiyor iseniz profil yöneticisine gelip favori takımınızı değiştirmeniz gerekiyor oyun severler. Peki free kick atan oyuncuyu nasıl değiştireceğiz? Onun için de yine ayarlara sol üst köşedeki ayarlar menüsüne giriyoruz. Takım kadrolarına giriyoruz. Biz favori olarak serbest vuruş çalışmaları yapmak için Inter Miami'yi seçtik. Çünkü Messi oradaydı. Basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Burada biraz muallak bir durum olduğu için Messi normalde free kick kullanıyor. Inter Miami'yi seçtiğimizde. Çünkü atamalarda gördüğünüz gibi Messi free kick kullanıyor. Bazı durumlarda free kick kullanan oyuncu buradaki yazan olmayabiliyor oyun severler. Bunu düzeltmek için de Genellikle şuradaki oyuncu atanmış olabiliyor. Eğer ki diyelim ki Messi çıkmadı. Yani burada atamalarda evet Messi serbest vuruşu kullanan oyuncu olarak atanmış. Fakat antrenman arenasına geldiğimizde Messi çıkmadı ise genellikle şu oyuncuyu verirler. Yani bir numara ve iki numara. Bununla Messi'nin yerini değiştirin oyun severler. Bu şekilde düzelecektir. Yine olmuyorsa bu değişikliği yaptıktan sonra oyunu bir açıp kapatın. Açıp kapatın, tekrar başlatın. Değişiklik olacaktır. Bu ekstrem durumlarda oluyor. Bunun sebebini çok anlayabilmiş, keşfedebilmiş değilim. Çünkü normalde şu atamaları alması gerekiyor. Yani bir kulübü seçtiğinizde, favori takımınızı, kulübünüzü seçtiğinizde buradaki atamalar ne ise, serbest vuruşta ne yazıyor ise o oyuncuyu oraya vermesi gerekirken bazı durumlarda direkt sağ beki veriyor. O yüzden de biz hangi oyuncuyla frikik atmak istiyor isek sağ beke getireceğiz veyahut atamalara o kişiyi atacağız. Bunun değişikliğin olması için de oyundan bir çıkın, bir girin. Hemen cort diye bunu değişiklik yapmıyor. Ama çoğunlukla direkt atamaları kabul eder. Eğer atamalarda bir sıkıntı varsa da frikik atmak istediğiniz oyuncu sağ beke koyun. Nereden koyuyoruz? Tabii ki çünkü geriye gidelim. Bir daha geriye gidelim. Takım kadrolarından. Evet oyun severler, bu şekilde de antrenman arenasında kısa öz bir bakış attık. Antrenman merkezi ve beceri oyunlarıyla ilgili de kısa öz bilgileri sizlere aktarmaya çalıştık. Devam videolarımızda görüşmek üzere. Esenlikler diliyorum. Hoşça kalın ve de her daim sevgiyle kalın.